Katlanan bölge ile eski yeri birbirine eş şekiller. C'yi O ile birleştiriyorum. Yarıçapım altı. Burası da yarıçap altı. Aynı şekilde bakın bunun yine A C'ye göre simetriği şu O noktasının şu nokta olsun. Aynı üçgeni burada da oluşturabilirim. Buralarda altı altı. Burada eş parçalar oluşuyor. Kirişler eşit. Yani şuranın alanı P ise buralar hep P olacaktır. Hatta C ile B'yi birleştirdiğimde ve şu noktaları da birleştirelim. Bakın burası da yarıçap. Burada bir eşkenar oluştu. O halde burada da bir eşkenar oluştu. Bunlar altmışar derece. E burası da altmış derece oldu. Dolayısıyla burada da bir eşkenar oluştu. Yani burası da altı olduğu için bakın şuradaki alanda P oluyor. O zaman şu altmış derecelik daire diliminden ben P'yi çıkardığımda geriye ne kalacak? Çünkü burası P ise burası da P, ikisi de P olduğundan şunu çıkardığımda geriye A bölgesi kalacaktır. Önce P'yi bulalım. P'yi altmış derecelik daire diliminden eşkenar üçgenin alanını çıkartarak bulabiliriz. P eşittir altmış derecelik daire dilimi çemberin altıda biri bir bölü altı pi r kare yani altının karesi eksi eşkenar üçgenin alanı altının karesi kök üç bölü dört yani otuz altı kök üç bölü dört. otuz altıyı altıya böldüm altı, otuz altıyı dörde böldüm dokuz. Dolayısıyla P altı pi eksi dokuz kök üç. A'yı bulmak için de ne yapıyorum? altmış derecelik daire diliminden P'yi çıkartıyorum. altmış derecelik daire dilimini şurada yazdık. altı pi idi. Bundan altı pi eksi dokuz kök üçü çıkarmam gerekiyor. altı pi'ler gitti. Şu eksiler de artı olursa istenen dokuz kök üç santimetre kare. Mavi alan yarım dairenin yarısı imiş. Yarım dairenin yarısını aldığımda bu büyük dairenin de dörtte birini almış olacağım. Şimdi mavi kısmı yazalım. Dörtte bir çemberler var. Küçükten başlayalım. bir bölü dört pi altının karesi diyelim. Hepsinden birer tane sıfır silebilir. altının karesi artı yine bir bölü dört pi. Bu sefer bakın şu kısım seksen yapıyor. Bir sıfır attık. sekizin karesi, yani şuradaki alanı yazıyorum. Eşitmiş bir bölü dört pi. Büyük dairenin yarıçapı da r olsun. R kare. bir bölü dört pi'leri denklemden atabilirim. Her terimde var. Bakın altı, sekiz, on üçgeni oldu. Yani r buradan on çıkıyor. ona bölmüştük. O halde gerçek r yüz olacaktır. Bizden istenen C D, yani yarıçap değil çarp. Dolayısıyla sonuç yarıçapın yüzün iki katı iki yüz santimetre.